Bugün güzel bir tatlı yapalım. Brakana tatlısı. Bu Trakya'ya ait bir tatlıdır. Pomaklara ait daha doğrusu. Büyük Mandıra kasabası bu tatlıyı tescil etti hatta.
Aa,
Evet, tescil etti. Bu tatlı Trakya'ya ait. Eski bir tatlı. Malzemelerimiz iki yumurta, bir bardak yoğurt, bir kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonata, iki bardak sıvı yağ, aldığı kadar un. Yumurtaları kırarak başlayalım. Evet, tatlım için yumurtaları kırdım. Şimdi malzemelerini de koyalım. Bir bardak yoğurt. Bunu da kaşıkla alalım. Döküldü. Evet, yoğurdunu da koyduk. Sıvı yağlarını koyuyorum. İki bardak da sıvı yağ.
çay kaşığı vereyim çay için.
Evet. Evet, şimdi karıştırıyorum. iki yumurta, iki bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt. Şöyle karıştırıp ununu veriyorum. Ve bir kabartma tozuna bir de bir çay kaşığı karbonatayı ekleyeceğim. Güzelce yoğuracağım. Bu malzemelerini karıştırdım. Ununu veriyorum. Un ölçüsü yok. Aldığı kadar un koyuyorum. Ve kabartma tozunu koyuyorum. Karbonatayı koyuyorum. Bir tane kabartma tozunu koyuyoruz. Şöyle bir çay kaşığı da dolusu doluya karbonata koydum. Ve yoğuruyorum tatlımı. Evet, tatlımı yoğurmaya başlıyorum. Tüm malzemelerini kattım. Bismillah diyerek şöyle güzel bir tatlı olsun inşallah. Unumuz da Sinangil un. Az malzemeli, çok lezzetli tatlılardan, yine eski tatlılardan.
Ay yap artık da ağzım.
He?
Yap artık da ağzım sulandı.
<laughs> Neşko'mun canı çok tatlı istemiş evladımın. Ben de ona yapıyorum tatlı. Neşko'ma özel.
Buğulemci mısır ekmeğini. Ekmeğini ısır göreyim azıcık.
Un ilavesini yapıyorum tekrar. Un ilavesini de yaptım. Tekrar yoğuruyorum tatlımı. Evet, un ilavesini hep azar azar katıyorum. Birden katmıyoruz.
Kurabiye gibi bir hamur tutacağız. Evet, tatlı hamurumu tuttum. Şöyle hamur gördüğünüz gibi çatlak çatlak oluyor. Böyle dolması gerekiyor. Böyle olduğu zaman tatlı demek ki güzel olacak. Kurabiye gibi şöyle koparıyoruz. Avuç içi büyüklüğünde yuvarlıyorum. Tepsiye koyuyorum. Tatlılarımı yuvarladım böyle kurabiye şeklinde. Yalnız büyüklüğü avuç içi kadar yani. Böyle ufak olmayacak. Büyüklükleri şöyle. Ve hemen fırına veriyoruz. Kabartmıyoruz. yüz seksen derecede kırk beş dakika elli dakikada pişiriyoruz. Şöyle kırmızının bir tık üstü olacak yani. Bayağı bir pişecek. Çünkü tatlım sıcak, şerbeti de sıcak olacak bunun. Özelliği o.
Aç ağzını.
Evet, tatlılarımızı fırına verdik. Pişmeye bırakıyorum. Evet, tatlım fırında pişiyor ve şerbetini yapıyoruz. Tatlı da sıcak, şerbet de sıcak olacak. yedi bardak şeker koyuyorum. yedi bardak da su koyuyorum tatlıma. Şerbet için yedi bardak şeker, yedi bardak su koyuyoruz. Ve birinci bardak. Şöyle normal su bardağı.
Ben mi koyacağım?
Koy Neşko.
Ben mi koyacağım?
Hiç fark etmez. Al şekeri.
İki. İki bu değil mi?
iki iki.
Tamam.
Baklava şerbeti gibi yani. Koyu bir şerbet olacak.
Üç. Görüyor musun?
<laughs> Görüyorum, görüyorum.
Dört. Beş.
altı. Evet, yedi bardak şeker, yedi bardak da yok o kadar.
Başka yeter mi?
yedi bardak da su koyuyoruz. Bir, suyu koyuyoruz.
İki.
Evet.
Üç. Dört.
Tam ölçülü.
Beş. Altı. Yedi.
Çok az daha bir ilave, ilave olsun. Heh. Evet, çok az daha koy. yedi yani, yedi buçuk bardak da su koyduk. Ve ateşe, ocağa koyuyoruz, kaynatıyoruz şerbetimizi.
Tamam sen.
Şerbet de kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıyorum.
Ve tatlımıza koyuyoruz. Burada da turşunun suyunu yapacağız. Evet, şerbeti karıştırıyoruz. Tatlımız da pişiyor. Tatlı öyle pembe kalmayacak. Kırmızı olacak ki sıcak şerbet, sıcak tatlı tam dengeleniyor. Evet, şerbetim kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan tam dakika tutacağım. on beş dakika kaynatacağım. Da, daha sonra da tatlım sıcak, şerbetim sıcak olacak ikisi de. Biri fırından çıkacak, tatlımı da hiç soğutmadan şerbeti vereceğim tatlıya. Evet, tatlımı çıkarıyorum artık. Şuraya getir.
Niye böyle sarı duruyor ya?
Sarı dursun. Şerbeti de alıyorum. Şerbet de ocaktan yeni alınıyor. Ve kepçeyi alıp
Alamazsın. Hepsi makinede.
He? Makinede mi kepçe? Başka bir şeyle cezve mezve.
Al oradan.
Kapat. Bismillah diyerek tatlımın şerbetini veriyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz sıcak. Daha fırından çıktığı gibi döküyoruz. Şöyle. Çatlak çatlak olduğuna bakmayın. Bu tatlının özelliği bu çatlak olması.
Çatlamazsa olmuyor zaten değil mi?
Evet, çatlamazsa olmayı bu tatlı. Böyle çatlak olacak. Yerken size irmik varmış hissi veriyor bu tatlı. Aslında hiç irmik yok. Bu Trakya'nın meşhur brakana tatlısı. Pomaklara ait bir tatlı. Bir tepsi Neşko bunun üstüne kapatalım. Şerbetin daha kolay çeker. Evet. Bu kadar şerbeti çekecek mi diyeceksiniz. Hiçbir şey kalmayacak. Hepsini çekecek. Bunu dondurma yanına. Neşko siz neyle severdiniz bunu? Tahin. Ama hiçbir şeye de gerek yok. Böyle de süper oluyor. Şöyle ben geri kalan şerbeti de döküyorum. Ve tatlılar içinde yüzüyor gördüğünüz gibi.
Niye öyle oldu? Çekecek mi onu?
Heh, çekecek hiçbir tane kalmayacak bu şerbetten. Kapat şimdi tepsiyi. Tamamdır. Biz yemeğimizi yerken o şerbetini çeksin. Evet, tatlımı haşlayalı kırk beş dakika oldu ve kontrol ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şerbetten eser kalmamış. kırk beş dakikada buraları beyaz duruyor. Beyaz değil tatlının. Şöyle gösteriyorum.
Kabarmışlar. Şerbetten hiçbir şey kalmamış. Şahane olmuşlar. Şahane. Tepsi boyunca şerbetti. Bir gram şerbet yok. kırk beş dakikada şu an şerbeti şu kadar bir şerbet var dibinde hemen. Komple çekmiş şerbetini. Harika. Evet, tatlımızın servisini yapalım. Dolaba da koydum. Biraz soğudu. Şöyle harika tatlılarımız. Biraz şöyle suyundan da alalım. Şöyle mis gibi koyalım. Hmm. Bir tanesi bir kişiyi rahatla doyurur bu tatlı.
<laughs> Normal kişi.
Hatta yiyemez bile. Ben bunu mesela şeker hastasıyım. Maalesef eh, hepsini yiyemem. Ama benim çocuklarım <laughs> ben şöyle bir tadımını yapıyorum. Kızımla oğlum bunu, Neşkom'la Aykut'um tayinli seviyor.
Daha iyi.
Onlar tayinli yiyecek. Ben sade seviyorum. Ve şöyle kesiyorum tatlımı. Şimdi burada bakın işin püf noktası nerede bak. Dersiniz ki bu irmikle olmuş bir tatlı gibi. Ama hiç irmik yok. Öyle de güzel bir tatlı oluyor ki bir de tadalım. Bu şekilde pişmiş olacak. Hani açık renk pişmeyecek. Bu tatlının özelliği böyle. Yoksa hamur olur. Hem tatlısı sıcak hem şerbeti sıcak. Tadımını yapalım. Bismillah. Hmm. Neşko.
Nasıl?
Süper olmuş. Süper ötesi bir tatlı olmuş.
Yapma ya.
Vallahi istediğin kadar var. Neşkom'un canı tatlı istedi. Bu tatlı Neşkom'a özel yapıldı. Pişirdiğiniz zaman aynen böyle. Yani yanık dersiniz böyle pişecek. Yoksa hamur bir tatlı olur.
Yanık değil ya. Çok kızartılacak bence.
Yanık, evet, çok, bunun püf noktası çok kızartmak Neşko. Bir saate yakın pişirdik biz bunu. Ee, kırk dakika mı? yüz yetmişte, yüz seksende pişti. kırk dakika galiba değil mi?
kırk dakika.
kırk dakikası yüz seksen derecede pişirdik. Daha sonra yüz altmışa düşürdü Neşko. Tamamı tabii elli altmış dakika mı? Ne kadar sürdü?
elli dakika sürdü.
Eh, elli dakika pişirdik.
elli altmış dakika sürdü bence.
Evet.
Hı, hı. Neşkom istediğin kadar olmuş tatlı.
Hayır.
Süper olmuş anneciğim.
Eve de koy ondan.
Bir iki tane koyarım. Yiyin siz.
Bir tane tadayım mı?
Tat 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 tat. Ben bunu bitiremem zaten. Tat bakalım. Nasıl? Şerbeti daha anda çekti. kırk beş dakikada çekti şerbetini.
Çok güzel.
Ben, ben bu işi biliyorum Neşko.
Enfes.
Hani derler ya bu sporu yapıyorsun. Ben de yapıyorum bu sporu gerçekten. Bu tatlıyı herkese tavsiye ederim. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Çocuklarıma da afiyet olsun. Eşime, çocuklarıma, torunlarıma afiyet olsun. Benden bu kadar.
Eline sağlık.
Fazla bile yedim. Şov başlasın.
Aykut arıyor.
Aykut geldi herhalde, kapıya bas. Bu.
Aykut. Tamam ablacığım.
Neşkom tahinleyecek tatlısını. Böyle üstüne tahin döküp de yaptı. Ben sade sevdiğim için sade.
Saat on buçuk oldu. On.
Aykut da büyük bir ihtimalle tahinli yer.
Yüzde bin beş yüz.
Neşkom'la Aykut'un.
Yemeği ısıtmadım.
Gelsin şimdi de. Ona göre. Neşkom afiyet olsun.
Sağ ol anneciğim.
Tahinli tahinli yiyin bakalım tatlıyı.
Beni böyle çekmeyin.
Ay seni çekmedim. Tat bakalım nasıl olmuş tahini.
Aykut geliyor da kapıyı.
Heh, e, tamam kapı açık. Aykut gelir.
Vlog çekiyoruz.
Hı, nasıl?
Harika. Çok süper.
Afiyet olsun Neşkom.
Eline sağlık.